Mısınız?
Bir ses duyduk biz sadece. Baktığımız zaman demiri binanın üstüne düşürdüklerini gördük. Yüksekteyiz şu an, daha detaylı bakabiliyoruz ama eve ve çevreye zarar verdiler şu an.
Yani o halat mı koptu da nasıl olmuş?
Halat koptuğu söyleniyor sadece.
Direkt binaya çarpıyor.
Evet, binaya çarpıyor, oradan suntaların üstüne düşüyor.
Herhangi bir yaralı falan var mı?
Şu anda gözükmüyor yani, olsa görürdük burada.
Şey var herhalde, şu anda demiri yerine koyuyorlar.
Evet, demiri yerine koymaya çalışıyorlar. Bu şekilde yani.
Gördüğünüz gibi demir koyuyorlar çukurlara. Zincir koptuğu söyleniyor. Zincir koptu. Karşıda görüyorsunuz zaten binanın pimaçları falan kırıldı. Yanındaki binanın kolonları çatladı büyük ihtimal.
Yani şu anda demiri yerine koydular.
Böyle yani. Şu anda hala çalışmaya devam ediyorlar. Yani binadaki hasarı hiçbir şekilde karşılamadılar ya da hani düzeltmediler. Şu an düşen demirleri tekrardan yerine koyuyorlar.
İsim nedir?
Burak Akkuş.
Abi sen var ya yanlış zamanda geldin. Bunları ne zaman yapılacak biliyor musun? Bir kaldırıyorlar.
Halkalarındayız. Tamir etmişler. Tek zincire yük bindiriyorlar. Yani parça bir sefer koptu, bir sefer tamir etmişler. Krom parçanın altında 5 parça altında bir tane daha var.